Ya bu gece ben seni hiç yalnız bırakır mıyım ya? Seni uyutmaya geldim. Bilmiyorum. Ama seni uyutmak istiyorum. Daha güzel bir sebep olamaz bence. E sen niye kendini bana bırakmıyorsun ki? Bence ben seni uyutabileceğimi düşünüyorum. Sen düşünmüyor musun? Bilmem. Belki uyumanı sadece ben istiyorumdur. Belki de senin sağlığını veya uykunu bir tek ben düşünüyorumdur. Olamaz mı? Belki ben senin gizli bir meleğinim. Ve sen zor durumda olduğun zaman etrafında beliriyorum. Yeterli bir sebep bence. O zaman şşş, daha fazla konuşmak yok. Bu tatlı kızın artık uyku zamanı gelmiş. Bu tatlı kıza eziyet yapmak yok artık. Sen güzelce uyuyacaksın. Evet, karar verilmiştir. Ama senin odan fazla sıcak. Evet, çok sıcak. Neden böyle? Neyse. Sıcak ama uyumamıza engel değil. Bak ben esniyorum mesela, benim uykum geldi. Senin uykun gelmedi mi? Artık seni uyutmamız gerekiyor. Şşş. Yatağa uzanır mısın? Hadi. Yoksa ben seni iteceğim yatağa, hadi. Bugün öyle çok şey yapmak yok. Bugün uyuyacağız. Bugün uyuyacağız. Bugün gecelere kadar oturmak yok. Bugün gece oturmaları yok. Bugün uyku var. Bugün uykudan kaçış yok. Şşş. Sen bir git bakayım yatağına doğru. Şşş. Yum gözlerini. Yum bakayım gözlerini. Bak yorulmuşsun işte. Uyku vaktinde gelmiş. Şimdi ben senin böyle kulaklarından sesimle fısıldasam uyumayacak mısın yani? Bana karşı mı koyacaksın? Ama ben senin uyumanı istiyorum. Ben senin uyumanı çok istiyorum. Rahatlamanı istiyorum. Güzellik uykunu almanı istiyorum.
Evet, bence benim sözümü dinlemelisin ve hemen uyumalısın. Çünkü ben senin yanında olacağım uyurken. Ki arkandayım. Saçını da okşarım. Gece korurum seni. Kalktığında burada olurum. Ama bunun için sen de uyuman lazım. Gözlerini kapat ve bana güven. Ben senin daima yanında olacağım. Beni uyku meleğin olarak düşünebilirsin artık. Çünkü bugün seni yatağında esir aldım. Uyku esiri. Ve artık güzelce uyuyacaksın. Ve ben de seni izleyeceğim. Anlaştık mı? Bunu anlaşmış olarak varsayıyorum. Aksi bir seçenek olası durumu değil yani. Seni uyutacağım. Sonra rüya, güzel rüya ve tatlı bir rüya görmen için uğraşacağım. O yüzden sen şş, rahatla, rahatla. Artık korkmanı gerektirecek bir şey yok. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Hisset beni. Şş, hisset beni. Hisset. Bak. Artık uyuyabilirsin. Güvendesin. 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 Şşş. Tamam. Geçti. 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 Artık güvendesin. Güvendesin. Ve artık güzel bir uyku zamanı. Artık gece saatlerine kadar oturmak yok. Artık benimle uyuyacaksın. Uyu. Şşş. Güzelce, güzelce, güzelce uyu. Güzelce, güzelce, güzelce.
Ben yanındayım. Ben yanındayım. Her zaman yanındayım. Her zaman yanındayım. Her zaman yanındayım. Şşş. Tamam. Geçti. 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 Şşş. Uyurken ne kadar masumsun. Ne kadar tatlısın. Uyumak çok yakışıyor sana. Artık her zaman uyuman için elimden ne geliyorsa yapacağım. Yanında olacağım. Seni hep kendi ellerimle uyutacağım. Bana güven. Ben yanında olacağım. Ben yanında olacağım. Ve seni uyutacağım. Şşş, tamam. Seni uyutana kadar ben uyumayacağım. Şşş, tamam. Tamam. Tamam bak. Ben buradayım. Ben buradayım. Önce seni uyutacağım. Sonra ben sana bir güzel sarılacağım. Uyutacağım. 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 Ve artık korkmayacaksın. Artık korkmayacaksın. Korkuların geçecek. Rahat bir uyku yakalayacağız. Rahat bir uyku yakalayacağız. Şşş, tamam. Tamam, tamam. Geçti, geçti. Geçti. Yanındayım. Şşş, tamam. Güzelce uyu. Güzelce, güzelce, güzelce. Güzelce uyu. Hiçbir şeyin seni rahatsız etmesine izin verme. Artık rüya görmeden güzelce uyuyacaksın. Artık rüya görmeden güzelce uyuyacaksın. Her dakika yanında olacağım. Her dakika yanında olacağım. Her zaman yanında olacağım. Şşş. Uyu. Uyu. Uyu.
Uyu. Artık güzel bir uyku zamanı. Güzel bir uyku zamanı. Şşş, artık hepsi bitti. Kötü uykular bitti.